Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben yine uyumadım. Sabah sekizde uyuduğumda bir gibi kalktım. Şimdi çıktım kahve içmeye. Şöyle. Sonra bir alışveriş yapıp eve döneceğim. Şöyle size biraz küçük parka giden yolu göstereyim. Doktorun verdiği ilaç işe yaramıyor. Muhtemelen dozunu arttıracak. Uykum var ama uyuyamıyorum yani, öyle bir durum. Hava çok güzel. Ama bir hafta içerisinde bayağı soğuk olacakmış. Şimdi biz bunun keyfini çıkartıyoruz tabi. Şöyle. Karşıyaka'yı sevenler de ne bileyim. Neden Bornova'yı sevmezler? Her şey var burada. Bak. Ne güzel. Böyle devam edelim. Allah hava mis gibi. Billahi hava mis gibi, vallahi hava mis gibi. Şimdi geçeyim, kahvemi içeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Klasik her zamanki yerim Elmano. Günü yine sonlandırmak üzereyim. Güneş battı. Klasik kahvemizi içtik. Belki yavaştan eve doğru geçiyorum. Sizlere son. Burası benim hoşuma giden yerlerden bir tanesi. Geniş. Biraz karanlık olabilir.
İşten herhangi bir gelişme yok. Muhtemelen hafta sonu olduğu için insan kaynakları aramadı. Referanslarımı vesaire. Haber bekliyorum. Para kazanmadan sürekli para yiyorum. Daha eksiye düşmedim ama yavaş yavaş eksiye gidecek gibi. Şu ileride İzmir Edebiyat Kütüphanesi var. Şöyle. Bunlar güzel ya. Benim hoşuma gidiyor. Şurada güzel bir ne derler ona? Yapı var. Otel olarak kullanıyorlar herhalde. Bakın şöyle. Şurası ayrı. Hep tarihi eser yerler. Eh be. Şurası benim çok hoşuma gidiyor. Genel olarak böyle taş yapıları, tarihi eser yerleri seviyorum. Herkes gibi. Reis var bu arada olmaz. Devam edelim. Şu yol falan çok güzel oluyor gündüz. Çiçekler şu an çok belli olmuyor ama böyle benim hoşuma gidiyor. Genel olarak evimin ve konumundan memnunum. Her şeye çok yakın. Böyle güzel yerlere yakın. Kendimi daha iyi hissediyorum. Eskiden Buca'da oturuyordum. Şirin yerde. Şirin evler midir? Şirin yer midir nedir? Orada kötü bir anım oldu. Ev arkadaşım intihar etti. Kendini astı.
Ondan sonra zaten oradan taşındım. Belli bir süre köye gittim. Çoban oldum. Vesaire vesaire. Bunları bir ara anlatırım. Dün yemek sepetinden hamburger söyledim. Burger King'den. Kova patatesli falan. Abi adamlar hamburgeri kova patatesin içine basmışlar. Bombok. Onu yiyememiştim. Şimdi bugün hamburger yedim. Biraz da eve alışveriş yapacağım. Kahvaltılıklar bitti. Temizlik malzemelerim bitti. Kestane alacağım. Kestane severim. Şöyle göstereyim. Şöyle ayı da göstereyim size. Birisi ay, birisi Venüs ama çok netlemedi. Evet, böyle yerleri çok seviyorum. Havran'da yaşamıştım belli bir süre. Havran'da böyleydi. Tarihi yapılar vardı. Ama onlar kullanılmıyordu bile yani. Çoğu. Buralar iyi. Bugün de böyle sakin geçti. Yarın bir arkadaşım gelecek. Misafirim. Biraz alışveriş yapayım. Sabah kahvaltı yaparız çünkü. Öyle devam ediyor hayat. Bakın burası da Oğuzhan'ın. Geçen konsere geldiğim yer. No bir konserinin olduğu yer. Bir arkadaş yazmış, ona çok üzüldüm. on iki yaşındaki oğlu gelmek istemiş. Ama işte giremez diye gelmemiş. Bu ara harbiden on iki yaşındaki çocuk da No bir dinliyor ya, helal olsun yani. Saygım arttı. Selamlar buradan ona da. Şöyle. Neyse ben alışverişimi yapayım. Markete geldim zaten. Eve gelmek üzereyim. Şöyle bir torbaya sekiz yüz lira verdim. Hayat çok boktan. Bizim teyze yine şarkı söylüyor. Kadının sesi insanı hüzünlendiriyor resmen. Yeterince hüzünlü değilmişiz gibi. Neyse. Bir like, bir yorum, bir abone falan çok iyi olur. Teşekkür ederim. Şöyle teyzem var. Haydi iyi akşamlar.